Yakışmadı mı Dünya Kadınlar Günü'ne genç bir kadın kardeşimiz pırıl pırıl bir ses ve duru yorumuyla ve can eline sağlık, yüreğine sağlık. Bir sürpriz daha rica ettim. Devam edeceğiz ama şimdi bu konunun tabii sistematik olarak ilerliyoruz. Kadın istihdamı, iş dünyasındaki yeri konusunda KAGİDER Başkanımız geldi. Esra Hanım, günaydın.
Günaydın.
Önce bir anons yapmama müsaade ederseniz.
Lütfen.
Mediacat dergisinde geçen hafta okuyup da Melis bunu önümüzdeki hafta Esra Hanım'ı davet edeceğim dedim. Bakın. Değişimin eşiğinde kapaktaki fotoğraf ve röportaj Esra Bezircioğlu. Günümüzde kadınların cesaretini en fazla kıran unsurlardan biri toplumsal normlara dayalı ön yargıları merkeze alan bakış açısı. İşte bunu kırmamız gerekiyor. Esra Hanım'la bunu konuşacağız. Toplumsal roller ise kadınları engelleyen bir diğer unsur olarak karşımızda. Peki değişim için ne yapmalı? Bu konuyu konuşurken ama önce şunu sormak istiyorum. Sizin en çok üzerinde durduğunuz konu kadının istihdamdaki yeri. Buyurun.
Evet. Kadının istihdamdaki yeri, çünkü aslında KAGİDER Kadın Girişimci Derneği ama kadın istihdamda olur ise, deneyim kazanır ise, finansa erişim noktasında para biriktirir, sermaye oluşturur ise girişimci olduğu için genelde Türkiye'de eğer bir aile şirketinden gelen bir yapı yoksa genelde kadınlar istihdamda yer alıyor, sonra girişimci oluyorlar. O nedenle kadın istihdamda artarsa, istihdamdaki oranı artarsa potansiyel kadın girişimciler de artmış oluyor.
Buradaki zorluklar nelerdir?
En büyük zorluk çocuk bakımı ve yaşlı bakımı. Kadının istihdamdan kopmasındaki en önemli problemimiz bu. Eğer bir çocuk bakımı, yani bir doğum düşünüyor ve doğduktan sonra çocuğa bakma sorumluluğu var ise bu sorumluluk genelde kadına ait oluyor maalesef. Toplumun değerleri, toplumun rolleri gereği. O nedenle istihdamdan kopuş çok oluyor bu sebepten dolayı. Bunun için politikalar üretilmesi lazım. Kadının istihdamda kalabilmesi için çocuk ve yaşlı bakımı çözümüne ulaşılıyor olması lazım.
Birkaç hafta önce Güler Sabancı'nın bir toplantısına katıldım. Esasen o benim takip ettiğim bir projeydi. Ne eğitimde ne de istihdamdaki kadın sayısını azaltmaya çalışıyor Güler Hanım ve onunla birlikte çalışan ekip arkadaşları. Ben de onun ilk başlangıcında da oradaydım o sunumda. Güler Hanım'ın bunu çok önemsediğini biliyorum ve ne eğitimde ne de istihdamda. Bu rakam şimdi 3,5 milyondan 3,2 milyona girdi. Ama daha çok uzun bir yolumuz var, değil mi?
Çok uzun yolumuz var. Çünkü Türkiye nüfusunun, kadın nüfusunun çalışabilecek 15 yaş üstü kadın nüfusunun 3'te 2'si evde oturuyor. 3'te 2'si evde oturuyor ve bu 3'te 2'sinin de bu ikilik kısmında da çok büyük bir oranında ne kredi kartı ne banka hesabı var. Hiçbir ilişki yok. Sadece evde oturuyor.
Bizim öyle bir potansiyelimiz var ki %50 nüfusa sahibiz ama bu potansiyelin sadece %31,6'sını kullanabiliyoruz.
Ne hazin değil mi aslında?
İstihdam, evet.
Bir toplum gelişemez ki o zaman.
Aynen öyle, toplum gelişemez.
Nüfusun yarısı kadın ama kadınların 3'te 2'si evde.
Evet. Ve çok büyük potansiyel, çok büyük bir güç. Kadın CEO doğar diyoruz. Hakikaten CEO doğar. Bir kadın işini yaparken evdeki işi, evdeki iş yaparken alışverişi, alışverişi yaparken çocuğunu, eğitimi düşünebiliyorsa bu kadın CEO'dur diyoruz ve böyle doğar. Sonra biz bunu köreltiyor oluyoruz. O yüzden eğitime eşit fırsatlarda katılabiliyor olmak, eşit fırsatları sunuyor olmak, cam tavanların olmaması, cam tavanlar arabada güzel, başka bir yerde güzel değil. Bizim için bu cam tavanların kırılıyor olması lazım.
Kırmak gerekiyor.
Üst yönetimlere, yönetici pozisyonlarına çıkarken eşit fırsatlar sunuluyor olması gerekir.
Aslında yönetim kurulunda kadın diye bir oluşum da vardı. Ben onları da çok destekliyorum.
Evet, çok değerli bir sivil toplum kuruluşu.
Mesela yönetim kurullarına kadınlar girsinler diye de bir çaba vardı.
Evet, var, hala devam ediyor.
O nasıl gidiyor?
Hatta dünyada %30 gibi bir kota gelsin gibi bir hedef de var.
Yani yönetim kurullarının %30'u kadın olsun diye.
Evet, aynen öyle. Aslında bu hani liyakattır. %30'u kadın olsun değil, liyakatı olduğu için orada olsunlar.
Çok güzel, çok güzel.
Ama bugün baktığımızda bazı araştırmalarda aynı pozisyona %95 kadın uygun iken, talep etmiyorken %60 erkek uygunsa talepkar olabiliyor. Yani kadınlar aslında kendi sınırlarını bazen kendi de çiziyorlar. Bu da toplumun değer yargılarından da maalesef söz konusu oluyor. O yüzden bizim ilk önce kendi sınırlarımızı kırmamız lazım, talepkar olmamız lazım. Kadınların yönetim kurulunda olduğu şirketler incelendiğinde performanslarının çok çok iyi olduğu ve çok başarılı olduğu ve hatta şirketlerin batmadığı da gözüküyor.
Tabii. Şimdi efendim devam edeceğiz bu konuya. Bu arada Zeynep İde ile ilgili yoğun mesajlar geliyor. Valla şöyle yapabilirim, bakın bir şey söyleyeyim. Ama gün manası yüksek bir gün. Yani istek şarkı, Zeynep istek şarkı alabilir miyim? Çok yoğun istekler geliyor da.
Tamam, alabiliriz.
Alayım. Ya almazsam çünkü biliyorsun başıma geleceklere.
Evet.
<laughs> Neyse. Şimdi Ankara'ya gidelim. Ankara temsilcimiz de yine başarılı bir kadın meslektaşım Sibel Erdem. Sibel'e nereye döneceğim? Oraya mı? Böyle mi yapayım? Tamam. Sibel günaydın. Senin de, sen de bir emekçi kadınsın. Senin de 8 Mart Dünya Emekçiler Günü'nde seni sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ankara Bürosu'ndaki kadın arkadaşlarımıza dahil olmak üzere. Neler söylersin 8 Mart için ve siyasetin gündemi?
İsmail, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben de tüm kadınların, tüm izleyici kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü ve Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu iyi dileklerin içinde tekrar sana çok teşekkür ediyorum. Ankara gündemi yoğun. Tabii ki bu yoğun gündemde öne çıkan başlıksa CHP'nin yaşadığı bu Afyon'da patlak veren kriz İsmail. Bununla ilgili dün CHP kulislerinin nabzını tuttum tabii bu süreçte.
En çok merak edilen konu Burcu Köksal'la ilgili bir disiplin mekanizmasının işletilip işletilmeyeceği meselesi ama sonda söyleyeceğimi aslında başta söyleyeyim. CHP'deki genel eğilim tansiyonu düşürmek ve bu tartışmayı kesmek yönünde. Elbette Burcu Köksal'ın açıklamaları CHP Genel Merkezi'nde rahatsızlık yarattı. Zaten bu rahatsızlık da açıklamalara da yansıdı. Dediğim gibi disiplin mekanizması işletilir mi diye dün ben bazı MYK üyeleriyle ve parti meclisi üyeleriyle konuştum. Benim konuştuğum MYK üyesi şu ifadeleri kullandı İsmail. Aslında kendi bölgesinin dinamikleri üzerinden bir açıklama yaptı dedi Burcu Köksal için ve bunun talihsiz bir açıklama olduğunu ifade etti. Ama bunu tamir edip önümüze bakmalıyız değerlendirmesini yaptı ve seçim arifesinde aslında bir disiplin mekanizmasının işletilmesinin yeni handikaplar doğurabileceğini ve bunun da seçim kampanyasına daha büyük zarar verebileceğini düşünüyor CHP'de konuştuğum isimler, MYK üyeleri. Tabii bu da genel merkezin yaklaşımını ortaya koyuyor. Tabii yine CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in aslında Bilecik'te akşam saatlerinde yaptığı bir açıklama da var. O açıklama da önemli. O açıklamada yine CHP'nin bu benimsediği yaklaşımı gözler önüne seriyor. Özgür Özel de bu Afyon'da yaşanan olayla ilgili talihsiz bir açıklama demişti ve Burcu Köksal'ın sürekli kendisine belediyeyi kimlerle yöneteceksiniz sorusuna cevap verirken aslında ayrımcılık yapıyormuş gibi bir yaklaşıma sürüklendiğini ifade etti. Yani Özgür Özel de aslında bu konunun daha fazla uzamamasını, bu tartışmanın bitmesini isteyen bir tavır sergilemiş oldu. Ama yine şunu da söyleyeyim tabii, CHP içerisinde farklı düşünenler de var. Burcu Köksal'ın bu sözleri bilinçli olarak söylediğini ve bu nedenle de gereğinin yapılması gerektiğini ifade eden isimler de var. Bunları ben de bizzat duydum. Tabii olayın bir başka boyutu daha var İsmail. Bu da zaten iki gündür oldukça konuşuldu ve tartışıldı.
Evet.
Bu da Burcu Köksal'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim olması ve Kılıçdaroğlu'nu kurultayda desteklemesi. Buradan hareketle de acaba işte Burcu Köksal bir kurultay hesaplaşması içerisine mi girdi? Bu açıklamaların arkasında Kılıçdaroğlu mu var?
Sorusunu da akıllara getirdi. Tabii bu soruyu ben de CHP yönetimine, genel merkeze sordum. Onların yanıtı da şöyle, şu ifadeleri kullandılar. Böyle bir yorum Kemal Bey'e haksızlık olur değerlendirmesini yaptılar. Burcu Köksal evet Kemal Bey'i destekledi. Kurultayda Kılıçdaroğlu'na destek verdi. Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim ama Kemal Bey'in düşünce dünyasına yakın değil. Burcu Köksal'ın görüşleri, ifadeleri bu değerlendirmeyi yaptılar İsmail. Yine CHP kulislerine ilişkin bir not daha aktaracağım bu süreci hatırlatırken. Bu da önemli bir not İsmail. Bunun da altını çizmek isterim. Tabii Afyon'da Burcu Köksal bu ifadeleri kullandıktan sonra herkesin bildiği gibi CHP lideri Özgür Özel sürçülisan etti diyerek Burcu Köksal'ın sözlerini hem de bu tartışmayı aslında kapatmaya yönelik bir tavır sergilemişti ama Burcu Köksal Grup Başkan Vekili aynı zamanda buna rağmen Genel Başkan'ın açıklamasının hilafına bir tavır sergiledi. Sürçülisan değildi dedi. Sözlerimin arkasındayım mesajını vermiş oldu. Tabii bu da oldukça tuhaf ve acayip bir tablo yarattı. Burcu Köksal'a en sert tepki hepimizin bildiği gibi Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. Özgür Özel'in açıklaması ise aslında tonu daha düşüktü. O sadece bir ayrımcılık yapılmasına izin vermeyeceğiz demekle birlikte doğrudan Burcu Köksal'a yönelik sert ifadeler kullanmayı tercih etmedi. Bunun nedeni ise aslında Özgür Özel bu açıklamasıyla, dünkü o tonu düşük olarak değerlendirilen açıklamasıyla Burcu Köksal'a yeni bir alan açmış oldu bu sözlerini düzeltmeye ve yeni bir açıklama yapmaya yönelik. Edindiğim bilgiye göre dün CHP Genel Merkezi bir gün önce yaşanan o kriz sonrasında Burcu Köksal'dan yeni bir açıklama yapmasını bekledi İsmail ve Genel Merkez'in o beklediği açıklamaysa akşam saatlerinde geldi Burcu Köksal'dan. İşte o sosyal medya paylaşımında dile getirdiği o açıklama. Burcu Köksal o açıklamasında yine belediyeyi Demle ve Hüdapar'la yönetmeyeceğini ifade etmekle birlikte işte CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in ve CHP'nin resmi hesabından kurumsal olarak yaptığı açıklamada da dile getirilen ayrımcılık yapmayacağız mesajını da içeren bir açıklama yapmış oldu.
Peki.
Peki bu açıklama Genel Merkez tarafından tatmin edici bulundu mu dersen, bununla ilgili olarak aslında bundan tam tatmin edici bulunduğunu söyleyemem. Bundan tam emin değilim ama şu değerlendirmeyi yapmak mümkün. Durumu kurtarmaya yönelik bir açıklama olarak görüldü Burcu Köksal'ın akşam saatlerinde yaptığı bir açıklama.
Ve son olarak da şunu söyleyeyim, tabii geldiğimiz noktada dün Özgür Özel de açıklamıştı zaten, tüm CHP'li belediye başkan adayları bir taahhütnameyi imzalayacaklar ve bu taahhütnamede de ayrımcılık yapmayacaklarını ifade edecekler. CHP Genel Merkezi de Burcu Köksal'ın da bu taahhütnameyi imzalayarak hem partinin politikalarını ve yaklaşımını benimsediğini ve bunun dışına çıkmayacağını kabul etmiş olacak diyorlar. Yani böyle bir yaklaşım dile getiriliyor. Özetle şunu söylemek mümkün. CHP'de şu aşamada Afyon krizinden çıkışın yolu ve formülü olarak Burcu Köksal'ın da bu taahhütnameyi imzalaması olarak görülüyor İsmail.
Sibel Erdem'e 8 Mart gününde verdiği bu bilgiler ve katkısı için çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi efendim bu konu çok konuşuluyor. Çok da bana soruyorsunuz. Bakın şunu söyleyeyim. Birincisi, Burcu Köksal'ın yaptığı açıklama demokratik teamüllerle örtüşmüyor. Ülkenin anayasasıyla da örtüşmüyor. Filanca partiye oy veren bir kesimi belediyeye almayacağım şeklindeki bir yaklaşım apaçık bir şekilde faşizanca bir yaklaşımdır. Demokratik usullerle örtüşmüyor. 2024 yılı dünyasında, 2024 yılı Türkiye'sinde olmaz. Ama bunu siyaseten ancak şöyle yorumlayabiliriz. Bu bir dil sürçmesi değil. Eğer öyle olsaydı sonrasındaki açıklamalar, Barış Yarkadaş'a yaptığı açıklama, ondan sonra tweetler falan öyle olmazdı. Partisinin seçimi kaybetmesine yönelik apaçık bir sabotaj girişimi olduğu kanaatindeyim. Ama bazı meslektaşlarım ki aralarında Fatih Portakal arkadaşım da var. Burada Kılıçdaroğlu'nun rolü olduğu fikrinde ben onlara katılmıyorum. Yani ben Kılıçdaroğlu'nu çok iyi tanıdığımı düşünüyorum. Onun yaklaşımlarını, felsefesini kendisiyle 23 ayrı röportaj yapmışım. Kurultaydan sonra 2 kere de görüşmüşüm. Hiçbir şekilde burada Kılıçdaroğlu'nun rolü ve dahli olduğunu düşünmüyorum. İhtimal vermiyorum. Hani 1 milyonda bir ihtimal bile vermiyorum. Peki nedir bu? Burcu Köksal'ın kendi kendine yaptığı bir kamikaze, intihar girişimidir bu. Burada ama bir kişi doğru hamleyi yaptı. Bir tek kişi İmamoğlu.
Ayrıştırma yapılmamasından yana olduğunu söylüyor Ekrem Bey. Kucaklayacağız diyor, ayrıştırmayacağız diyor. Genel seçimlerde seçimi kaybettiler. Buna rağmen yerel seçimlerde tekrar halkın tepkisinden korkmadan neden DEM Parti kırmızı halılarla karşılandı? Yani kaybetmekten korkmuyor musunuz?
DEM Partili ne yapsın o zaman? 7 milyon 8 milyon insan oy verdi. Ne yapacağız? Hepsini vatan haini mi ilan edeceğiz yani?
Evet.
Efendim? Evet mi dediniz?
Bana göre evet.
7-8 milyon terörist ilan edeceksiniz.
Ben DEM'e karşıyım.
Bakın bu memleketin güvenliği var, adaleti var, sistemi var. Yani o adalet Ekrem İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay hapis cezası verse de adalet sistemi var. Adalet sistemin yerine kendinizi koyarak 7-8 milyon insanı terörist ilan ediyorsanız işte o da ne yazık ki AK Parti anlayışının getirdiği düzen işte.
Hayır, hayır, size katılmıyorum.
Şimdi bu mevzular açık mikrofonda. Bu önümüzdeki günlerde de devam edecek. Fakat dünkü yaşanan kriz. Şimdi bakın bize şunu öğrettiler. Dediler ki kriz zamanlarında ne yaptığınız sizin geleceğinizi şekillendirir. Kriz zamanlarında. Bir. İki. Yüksek baskı altındayken sizin soğukkanlılığınızı koruyup korumamanız. Ne yapıp yapmadığınız, ne söyleyip söylemediğiniz. Baskı altında, kriz zamanlarında sakin kalmayı beceriyor musunuz? İnisiyatif alabiliyor musunuz? Bazen susmanız gerekir ama bazen konuşmanız gerekir.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin has evladıyım. En çok çalışan insan olmak için de gayret ediyorum. Ben diyorum ki ben çok çalışıyorum. En çok çalışan ben olacağım. Ayşegül Başkan diyebilir ki hayır başkanım ben seni geçeceğim. Gurur duyarım. Gurur duyarım. Geçsin. Başkası da geçebilir. Hani biraz zor. Biraz zor. Onu söyleyeyim de. Hani o konuda iddialıyım. Ama espri tabii, inşallah geçerler. Ama bakın insan ayırt etmemek her şeyin önünde. Ben CHP'liyim ama ben bu partiye, bu partililere değil, bu şehrin her insanına hizmet ediyorum. Her insanına. Her siyasi görüşten olan insanına. Öyle. Yani ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam, şu partililer hariç şunlarla görüşürüm diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim.
Çok büyük bir hamle yaptı İmamoğlu. Çok doğru bir hamle yaptı. Yani onun bu yaklaşımının çok önemli olduğunu siz 31 Mart gecesi göreceksiniz. Şimdi KAGİDER Başkanı Esra Hanım'a sorular geliyor ama birkaç mesaj okuyalım sosyal medyadan. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Ayşe Yüksel Hocam da size çok selam söylüyor. Diyor ki bugün değil her gün kadın anlaşılırsa, kadın engellenmezse, Atatürk'ün sağladığı eşikten tam yararlanabilirse diye yazmış uzun uzun. Size de selamları var Ayşe Yüksel Hocam. Çok teşekkür ediyorum. Bir eleştiri. Profesör Doktor Mehmet Altan diyor ki sevgili İsmail çok güzel bir program oluyor. Ama Cumhuriyet tarihi boyunca hiç kadın milletvekili çıkarmamış olan 20 ilimiz var. Bunu da anımsatmakta büyük fayda var bu kadar çok izlenen bir programda. Şimdi bakın. Şimdi haksız mı Profesör Altan? 20 il Esra Hanım, 20 ilimiz, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 20 ilinde hiç kadın milletvekili olmamış. Olur mu böyle bir şey?
Olmaz. Olmamalı.
Olmamalı değil mi?
Olmamalı dediğimiz o kadar çok mesajımız var ki aslında. Çok büyük bir potansiyele sahibiz ki kadınlar hizmet sektöründe çok başarılı. O yüzden yerel yönetimlerde ve milletvekilleri tarafında kadınların varlığı güç katacaktır. Emek yoğun işlerde kadınlar çok başarılı. Bu gücü kullanıyor olmamız gerekiyor. Hedef koymamız gerekiyor.
Bir başka soru bakın. Yine biraz evvel hani Cumhuriyet tarihimize yazılmış kadınlarımızdan Sayın Aytaman vardı. Önay Alpago da keza kendisi de öyle. Sayın Bakan diyor ki, günaydın İsmail'cim diyor. Hacı Bektaş Veli'den alıntılar yapmış ve eşitlik temeli en güzel, en anlamlı 8 Mart mesajıdır diyor. Eşitlik. Bir şey sorabilir miyim? İyi örnekler de var ama aslında. Onlardan biraz bahseder misiniz?
Çok canavar kadınlar var.
Canavar kadınlar.
Gerçekten çok iyi hikayeler var. Özellikle Anadolu'daki kadınlar kaplan. <laughs> Öyle diyebilirim size. O iyi örnekleri aktarıyor olmak, rol modelleri görünür kılıyor olmak, onları ödüllendiriyor ve bu ödülleriyle birlikte görünür hale getiriyor olmak bir başka kadına cesaret veriyor, yapabilirsin diyor. Bir başka kadının uykuda kalmış, karanlıkta kalmış hikayesine mum ışığı yakıyor.
Ne güzel.
O yüzden iyi örnekleri, rol modelleri çoğaltmalı.
Çoğaltalım. Ben onları burada göstermeye çok çalışıyorum.
Ne kadar mutlu oluruz.
Mesela sabah Sinem Sandıkçı'dan bahsettim ya burada. Bakın bir dergisi vardı. Bugün gazetelerde de bir yerde vardı. Bulabilirsem onu da göstereceğim. Bilim kadınlarını ödüllendiriyor mesela. Bugün Hürriyet'te, birinci Hürriyet'te ekonomi sayfası vardı. Hani bilim kadınları bak.
Evet.
Yani
Biz de birlikte projeler yapıyoruz deprem bölgesinde.
bir şey daha sormak istiyorum sizi bulmuşken. İş dünyası da son zamanlarda çok ciddi zorluklar yaşıyor. İçinde bulunduğumuz bu çalkantılı dönemde kadınların, kadın girişimcilerin finansa erişiminde de ciddi zorluklar yaşanıyor. Öyle değil mi?
Evet. Kadın girişimci olma yolunda en büyük problemlerinden birisi finansa erişim. Girişimci olduğu yolda devam ederken de mevcut teşviklerin kolaylaştırıcı olması lazım. O teşviklere ulaşma noktasında sıkıntı yaşıyor. Kredilere ulaşma noktasında sıkıntı yaşıyor ve onlarda pozitif bir ayrım bekleniyor. Çünkü gerçekten kadının her daim ticaretini yapabilmesi için krediye ve finansa ihtiyacı oluyor. Özellikle son dönemde Covid'den zaten ciddi anlamda bir yorgunlukla çıktık. Biliyorsunuz operasyonel maliyetler şu anda çok arttı. İstihdam maliyetleri çok çok arttı. Hiçbirimizin ticaretinde cirolar ve karlılıklar bu oranda artmadı. Covid'den çıktığımız dönemde istihdamı sonlandıramadık. Zaten bunu insani olarak istemiyorduk girişimci olarak. Destekler aldık ama yeterli oldu mu? Çok yeterli olmadı. Pansuman oldu. O nedenle orada biraz sermayemizden, biriktirdiğimizden, kazandığımızdan, ayırdığımızdan ciddi bir anlamda yemiş olduk. Şimdi de finansa erişim noktasında, kredilere ulaşmak noktasında sadece kadın girişimci için değil, tüm Türkiye için konuşuyorum.
Herkes zorluk yaşıyor.
Herkes zorluk yaşıyor.
Ekonomiyi soğutmaya çalışıyorlar, parasal genişlemeyi azaltmaya çalışıyorlar onun için. Yerel gazetelere gideceğim arkadaşlar. Bu arada Gazze'ye gidebiliyor muyuz Gazze'ye? Peki, yerel gazeteleri bir alalım. Bu arada sizler de KAGİDER Başkanı Esra Hanım'a sormamı istediğiniz soru varsa bana yönlendirin. Ey Anadolu ve Rumeli'nin kadınları! Sizleri iş dünyasında görmek istiyoruz. Girişimcilikte görmek istiyoruz. Esra Hanım'a sorunuz varsa bana gönderin. Bugün gazetelerde bakın neler var. Türk kadını atasına minnettar, Ordu Olay gazetesi. Başta Zübeyde Hanımefendi olmak üzere Cumhuriyetimizin kuruluşunda emeği geçen kıymetli kadınları, bakın günümüzdeki bilim insanları, burada Türkan Saylan var. Bakın son yıllarda bilim dünyasında uluslararası çapta çok konuşulan Canan Dağdeviren var. Bütün kadınlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Karadeniz'den bir sonraki gazete Ege, İzmir. İlk sesten bir manşet, kanunlar işleseydi kadınlar ölmezdi. Türkiye'de söz konusu olan kadın olduğunda kanunların işlemediğini vurgulayan Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu gönüllüsü Avukat Sığın'ın yaptığı açıklama. Özel haber Aysel'in uzun imzası taşıyor. Fırat'a gidelim, doğudayız bu kez. Kadınlar bir asırdan fazladır çığlık dahi atsa duyulmuyor. Bugün de işte her gün Fırat'tan haberlerini okuduğum o kadınlar, tek tek bakın her biriyle ilgili haberler. Kübra Hanım, Remziye Hanım, Çetin Kılıç ve İrem Hanım kardeşim, Beyza Hanım ve Şerife mi arkadaşlar? Soyadı Yaşar olan arkadaşım da emeği geçen bütün ekip arkadaşlarıma buradan saygılarımı sunuyorum. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde. Egemen'e gidiyoruz. Bu kez Adana'dayız. Yine kadın içerikli bir manşet. 8 Mart Kadınların Mücadele Günü. Ülkemizde kadınların şartları cinayetlerde hedef, siyasette ve iş gücünde eşitsizlik. Bu işte değiştirmemiz gereken tablo diyorum Egemen'de. Dumlupınar benim memleketimde dün CHP lideri Özgür Özel vardı. Kütahya'daydı. Kütahya'nın sorunlarını çözecek. Tarihinde ilk defa Kütahya CHP'li bir belediye başkanı görebilir. Özgür Özel'in iddiası bu. Ve şöyle söylüyor, Süleyman Taş'ın haberinde de var. Bütün bu Ege bölgesinde en çok geriye giden kent Kütahya. Ama benim memleketimin güzel yurdumun güzel insanları AK Parti'ye her seçimde bütün milletvekillerini verdiler. İlk defa bu seçimde bir tane CHP nazar boncuğu diye verdiler. %65, 70, 75. Benim memleketim Simav dahil olmak üzere Allah ne verdiyse verdi AK Parti'ye. Ama hizmetler deyince Özgür Özel'in söylediği geriye gidiyor diyor. Memleket geriye gidiyor diyor. Ne söylemek istersiniz başka memlekete? Bu özel günde işte kameralar sizi aktarıyor. Kadınlara ne söylemek istersiniz?
Programın başından beri verdiğiniz mesaj çok değerli. Her gün Kadınlar Günü olmalı. Kadınlar Günü'nü kutlamamalıyız. Böyle bir günü kutlamayacağımız, medeniyet seviyesine ulaşacağımız günleri bekliyoruz.
Çünkü aslında kadınlar eşit. Sadece cinsi farklı ve cinsi de çok güçlü bir cins. Yani var olma noktasında, doğurganlık noktasında kadın var böyle bir güce sahip ama siz bu gücü bir kenara bırakıyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Dünyada kadın erkek eşit fırsatlara sahip olsa 18 trilyon dolar refah artışı olacak. Bu Türkiye için de geçerli. Bugün Türkiye'de 187 bin kadın girişimci var. %12. Bu çok düşük bir oran. Bu oranın artmasıyla birlikte ekonomik güç, refah, eğitim, sosyoekonomik kültürel değerler de artıyor olacak. Bu gücü kullanıyor olmamız, bu potansiyeli çok iyi değerlendiriyor olmamız lazım. Eşit fırsatlar sunuyor olmamız lazım. Her pozisyonda, siyasette, ekonomide, iş hayatında, toplumun her noktasında bazı sektörlerde çok baskın kadınlar var. Ama bütün sektörler için, özellikle hizmet sektörü için ki önümüzde yerel seçimler var. Hizmet sektöründe kadınlar çok başarılı, siyasette de, yerel seçimlerde de kadınları çok görmek istiyoruz.
Peki. Esra Hanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
KAGİDER girişimcilikle ilgili değil mi? Esas özel
Evet, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği 22 yıldır bu amaç uğruna projeler ve politikalar üretiyoruz.
var. Ben daha evvel birkaç toplantınıza katıldım.
Biliyorum.
Orada konuşmaları, hatta orada tanıştığım kadınlar var.
Evet.
İstihdam yaratan, katma değer yaratan. Onları takip ediyorum. Bazı projelerini zaten burada da aktarmıştım.
İyi ki varsınız.
Çok bugün de yoğunsunuz siz.
Desteğiniz ve dikkatiniz için teşekkürler.
Başka kanallara gideceksiniz şimdi. Kaç tane?
3 yayınım daha var bugün.
3 yayın daha var.
Evet.
Kolaylıklar diliyorum. Ama bugün yorulmayın.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bugün ne kadar çok kitleye ulaşırsak o kadar iyi Esra Hanım.
Yarın New York'a gidiyoruz. Birleşmiş Milletler'de bir panelimiz ve toplantılarımız var. Türkiye'yi temsilen orada olacağız. Türkiye'den iyi örnekleri aktarıyor olacağız. Oradaki iyi örneklerin de Türkiye'ye aktarımını sağlıyor olacağız. Bunun köprüsünü, iletişimini